Çok sayıda sanayi işletmesinin bulunduğu Geislingen'de işçiler arasında birliği güçlendirmek ve hoşça zaman geçirmek için düzenlenen futbol turnuvasına 14 işçi takımı katıldı. DİDİF'e bağlı Geislingen Derneği tarafından düzenlenen turnuvanın açılışında yapılan konuşmalarda biz işçilerin çalışma ve yaşam şartları her geçen gün zorlaşıyor. Böyle bir dönemde hem aramızdaki birliği güçlendirmek hem de dostça bir ortamda spor yapmak için buradayız denildi. Mücadele ve eğlencenin iç içe geçtiği turnuvayı hiç yenilmeden ve gol yemeden bitirmeyi başaran Chelsea takımı kazandı. İzleyicilerle birlikte 200 kişinin katıldığı etkinlik sonunda Türkiye'deki tekel işçilerine destek amacıyla bağış da toplandı.